Selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir genelleştirilmiş integral sorusu çözeceğiz. Bu genelleştirilmiş integral değerli arkadaşlar, paydada tanımsızlık yapan tipteki bir genelleştirilmiş integral. Gördüğünüz gibi integralin alt sınırında sıfır var ve sıfır noktası bu fonksiyon için bir düşey asimptot. Şimdi değerli arkadaşlar, bu düşey asimptot olduğundan dolayı belirsiz integralde yapmanız gereken ilk şey limit almaktır. Çünkü limit almazsanız eğer tanımsızlık olduğundan dolayı başınız derde girebilir. Limit epsilon sıfıra sağdan yaklaşırken değerli arkadaşlar, integral epsilondan bir bölü ikiye dx bölü x ln x ln kare x yazarsanız bu genelleştirilmiş integral daha düzgün ve daha tanımlanabilir oldu şu anda. Neden epsilon sıfıra soldan yaklaşırken demedik? Çünkü üst sınır değerli arkadaşlar alt sınırdan büyük. Bu sebeple sağdan yaklaşmalıyız. Zaten eğer dikkat ederseniz burası sıfır ve burası tanımsızlık yapan nokta. Ben buraya sağdan yaklaşırsam tanımsızlık yapmayan yerlerden yaklaşmış olacağım. Ama eğer zaten soldan yaklaşacak olursam tanımsızlık yapan yerlerden yaklaşacağım ve bu benim için probleme sebebiyet verecek. Bu sebeple sağdan yaklaşmamız gerekiyor çünkü üst sınır büyük. Ama üst sınır eksi bir bölü iki olsaydı tabii ki de iş değişirdi. Şimdi buradaki limiti kullandıktan sonra artık u dönüşümü yapmaya hazırız. Zaten u dönüşümü bas bas bağırıyor. Diyoruz ki ln x eşittir u olsun. O zaman bir bölü x dx zaten burada halihazırda var, eşittir du. Yani benim buradaki integralim neye dönmüş oldu değerli arkadaşlar? Limit epsilon sıfıra giderken değerli arkadaşlar epsilon bir bölü iki e, sonrasında du bölü u kare. Şimdi buradaki hatam şu, düzelteceğim şimdi. Ben burada değişken değiştirdim fakat sınırları değiştirmedim. Sınırları değiştirmem lazım şimdi. Sınırları da şöyle değiştireceğim. Eğer epsilon sıfıra sağdan gidiyorsa ln x fonksiyonu nereye gider? Bunu bir düşünmemiz lazım. Eğer ln x fonksiyonunun değerli arkadaşlar grafiğini biliyorsanız ki ln x fonksiyonunun grafiği şöyle bir şeydir. Sıfırda değerli arkadaşlar tabii ki düşey asimptot mevcut. Ve e, sıfıra yaklaştıkça diyelim şu şekilde gelir. Şöyle. Şurası da bir noktası. Y sıfır x. Yani sıfıra sağdan yaklaştıkça eksi sonsuza gittiğini görebiliyoruz. Bu sebeple buradaki epsilon yerine şuraya bir n koyalım ve n eksi sonsuza gidiyor olsun. Buraya n yazalım. Problem yok. bir bölü ikiyi koyduğumuzda herhangi bir problem yok. Burası ln bir bölü iki ya da işte eksi ln iki şeklinde de yazabiliriz. Güzel. Buraya kadar problem yok. Şimdi artık integrasyon işlemini gerçekleştirip sınırları koyabiliriz. Eşittir diyorum. Yine limit koymak zorundayım. Limit n giderken eksi sonsuza değerli arkadaşlar. Eksi bir bölü u ters türevi n ve eksi ln ikiyi koydum değerli arkadaşlar. Buradan ne geliyor? Ln iki eksi eksiden artı bir bölü e, limit N giderken eksi sonsuza değerli arkadaşlar ne olmuş oluyor? Ee, eksi sonsuza giderken n olmuş oluyor. Burasının arkadaşlar ben sıfır olduğunu biliyorum. O halde yanıtımız ln iki gelmiş olacak. Şimdi burada üst sınır alt sınır koyduktan sonra limit baktık. Limit baktıktan sonra sonucun ln iki olduğunu söyledik. Yani bu aslında genelleştirilmiş integral. Neymiş değerli arkadaşlar? Yakınsakmış. Yani şuraya yakınsaktır ibaresini koyduk. Iraksak çıkmadı çünkü ln iki bir reel sayı. İrrasyonel ama bir reel sayı. Bu şekilde genelleştirilmiş integral örnek soru çözüm bir ile karşınızdaydık.